Vatandaşın açmak için kılı kırk yardığı kapılar 40 haramiler için ardına kadar açılıyor vallahi. Hadi masalımızı izleyelim.
Kamu Bankası Genel Müdürü iken rüşvet alıp sonra kaçan kişinin 7,5 trilyonu olduğu söyleniyor. Devlete pahalı mal satarak trilyonlar götüren ve kamu bankalarından aldığı trilyonluk kredilerin üzerine yatan trilyonerler gibi son olarak rüşvetçi trilyonerler de Amerika'ya kaçtı.
Trilyon ne demek baba?
Oğlum trilyon demek çok çok fazla para demek.
Peki senin trilyonun var mı?
<laughs> Oğlum ben de trilyon ne güzel. <laughs>
Trilyon kazanmak çok mu zor baba?
Çok. Çok zor tabii oğlum.
Peki bu amcalar trilyonları nasıl kazanıyor baba?
Hay Allah. Ben nasıl anlatacağım bunu ya?
Çok zor Hüseyin, çok zor. Gel ben sana anlatayım. Geç bakayım şuraya. Ben sana bir masal anlatacağım. Masalın sonunda sen sorduğun sorunun cevabını kendin vereceksin, tamam mı?
Peki hala.
Bak şimdi, bir zamanlar memleketin birinde Ali Baba ve Kasım diye iki kardeş yaşarmış. Kasım zengin bir kadınla evliymiş. Ali Baba ise fakir bir kadınla. Kötü kalpli Kasım zengin bir hayat sürerken, kardeşi Ali Baba ise ormandan odun toplayıp satarak ekmeğini kazanmaya çalışan çok iyi yürekli bir insanmış.
Çok şükür bugün de karnımızı doyuracak aşı bulduk.
Yarına Allah kerim. Bir gün Ali Baba ormandan odun toplamış gelirken atlıların sesini duymuş. O zamanlar ortalık harami denilen haydutlardan geçilmezmiş. Ali Baba çok korkmuş, hemen bir kenara saklanmış.
Sakın bunlar haramiler olmasın. Şuraya saklanayım.
Açıl susam açıl. Güzel. Her şey yerli yerinde. Hadi gidelim, yeni hazineler getirelim. Kapan susam kapan.
Açıl susam açıl deyince kayalar iki yana açıldı. İçeride ne var acaba? İnanılır gibi değil. Acaba onların söylediğini ben de söylesem açılır mı? Açıl susam açıl! Ah, ah, aman Allah'ım! Ne kadar çok altın var içeride! Ah, ah, bunlardan biraz alsam ne olur? Harami malı. Biraz alabilirim, almalıyım, dayanamıyorum. Ama ihtiyacım kadarını almalıyım. Ah, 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 ah. Yeter. Kendine hakim ol, yeter. Yeter, yeter, yeter. Hadi artık çıkmalısın, yeter. Kapan susam, kapan!
Nerede kaldın Ali Baba? Seni çok merak ettik.
Hiç sorma başıma gelenleri, neler geldi neler, ama size bir sürprizim var.
Hadi gel gel içeride anlat.
Tamam, kapıyı kapat, kimse görmesin.
Kapatıyorum.
Ali Baba niye odun yerine bu torbayı getirdin?
Dök bakalım şunun içindekileri bir görelim ne varmış. Aa, Ali Baba nedir bunlar? Nereden buldun?
Diye sormuş karısı. Ali Baba da bütün olan biteni bir bir anlatmış. Hepsi sevince boğulmuşlar. Yoksulluktan kurtulduk diye göbek atmışlar. Sonra altınları ölçmek akıllarına gelmiş. Ama ölçekleri yokmuş. Ali Baba'nın karısı en yakın komşusu olan Ali Baba'nın kardeşi Kasım'ın karısından ölçek istemeye gitmiş.
Eğer size lazım değilse ölçeğinizi biraz bize verir misiniz?
Bir düşüneyim bakayım. Belki veririm. Git dışarıda kapının önünde bekle.
Olur.
Çekil. Bu aşağılık, zavallı, yoksul kardeşinin ölçecek nesi var ki bizden ölçek istiyor? Nerede ölçek? Arpaları yok. Buğdayları yok. Altınları yok. Bunlar ne ölçecekler acaba? Çok merak ettim doğrusu. Şu sakızı buna yapıştırayım, ne ölçtüklerini anlayayım. <laughs> Ali Baba'nın karısı ölçeği alıp eve gitmiş. Hemen altınları ölçmeye başlamışlar. Bitirince de Kasım'ın karısı kızmasın diye ölçeği hemen geri götürmüş. Tabii aceleden ve sevinçten ölçeğin dibindeki sakıza yapışan bir altını görmemişler.
Buyurun ölçeğinizi. Çok teşekkür ederiz.
Git hadi! Çekil! <gasps> <gasps> Altın! Kasım! Kasım!
Emret sultanım.
Sultanlar götürsün seni. Sen burada sümsük sümsük otur. O sefil aç kardeşin Ali Baba ölçekten altın ölçsün, altın!
<laughs> Şaka ediyorsun herhalde. Kardeşim Ali Baba'nın karnını doyuracak ekmeği bile yok. Altını nereden bulacak?
Bu ne salak?
Altın!
Az önce bizden ölçek istediler.
Ya!
Ben de merak ettim. Ölçeğin altına sakız yapıştırdım. Bak, sakızımıza altın yapışmış. Demek ki bunlar ölçekten altın ölçtüler.
Vay canına!
Çabuk, çabuk git bu altınları nereden bulduklarını öğren. Çabuk! Defol!
Emredersin sultanım.
Kasım hemen Ali Baba'nın yanına koşmuş. Ali Baba altınları nasıl bulduğunu söylemek istememiş ama Kasım kötü bir adammış. Bunu herkese yayacağını söyleyerek Ali Baba'yı tehdit edince zavallı Ali Baba olanı biteni anlatmak zorunda kalmış. Aç gözlü Kasım da hemen soluğu mağaranın önünde almış.
Ali Baba'nın söylediği yer burası olmalı. Evet, tam burası olmalı. Neydi? Açıl. Açıl. Ah! Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Her şey benim. Artık dünyanın en zengin insanıyım. Karun kadar zenginim. Kapan susam kapan. Dağlar taşlar altın. Hepsi de benim. İnanılır gibi değil. Hemen alayım. Elimi çabuk tutayım. Bunların hepsini almalıyım. Şuradan da alayım. Hepsini götüreyim. Hepsini götüremem. Yarın da gelir alırım. Öbürsünü de gelir alırım. Şimdi şuradan çıkayım. Şunu açayım çıkayım. Açıl. Neydi? Bir takladıydı. Açıl mercimek açıl. Açıl nohut açıl. Açıl havuç açıl.
Açıl susam açıl.
Burada biri var.
Sırrımızı öğrenen biri var burada.
Gelin bakayım buraya. Götürün şunu içeri.
Niyetim kötü değildi.
Götürün.
Bunların tozunu almaya gelmiştim.
Kapan susam kapan.
Merhamet! Ne işin var senin burada? Hırsızlık için gelmedim. Altınların tozunu alıyordum. Yürü! Yürü! Öldürmeyin beni. Acıyın. Ömrümün sonuna kadar size köle olurum.
Bunu öldürün. Parçalarını mağaranın duvarlarına asın. Mağaraya başka biri girecek olursa ibret olsun. Haramileri soymak ne demekmiş herkes öğrensin.
Haramiler Kasım'ı dört parçaya bölüp parçalarını mağaranın dört duvarına asmışlar. Kardeşinin geri dönmediğini gören Ali Baba çok merak etmiş. Ne olduğunu öğrenmek için mağaraya gelmiş. Durumu görünce hemen kardeşinin parçalarını alıp eve getirmiş. Altınların sırrı ortaya çıkmasın diye Kasım'ın eceliyle öldüğünü söyleyip gömmeleri gerekiyormuş. Bunu nasıl yapacaklarını düşünürlerken Mercan'ın aklına bir fikir gelmiş. Hemen sokaklara fırlayıp Kasım'ın çok hasta olduğunu komşulara yaymaya başlamış.
Biliyor musun Kasım çok hasta.
Allah şifasını versin.
Vermez vermez, sabaha kalmaz ölür. Biliyor musun Kasım çok hasta.
Allah şifa versin.
Kasım çok hasta biliyor musun? Kasım çok hasta biliyor musunuz?
Mercan akşama kadar bütün köye Kasım'ın hasta olduğunu yaymış. Akşam da köyün ayakkabı tamircisine 2 altın verip gözlerini bağlayarak eve getirmiş. Ve Kasım'ın parçalanmış cesedini diktirmiş. Ertesi gün eceliyle ölmüş gibi Kasım'ı gömmüşler. Kimse de olan bitenden şüphelenmemiş. Ama haramiler tekrar mağaraya gelip de Kasım'ın cesedini bulamayınca birinin daha gizli mağarayı bildiğini hemen anlamışlar tabii.
Demek ki sırrımızı bilen biri daha var. Bu adamı derhal bulup öldürmeliyiz.
Evet.
Bir gönüllü istiyorum. Köye gidecek, bu adamın kim olduğunu öğrenecek, bana haber verecek.
Ben gidip öğrenirim.
Hadi göreyim seni.
Adam köye gitmiş ve tesadüfen kundura tamircisini bulmuş. Birkaç altın verince kunduracı Ali Baba'nın evini hemen ona göstermiş. O da kapıya tebeşirle bir çarpı işareti koyup geri dönmüş. Tabii akıllı Mercan bunu fark edip bütün köyün kapılarına aynı işaretten koyunca haramiler şaşırmışlar. Ama harami bunlar pes ederler mi? Etmezler tabii. Sonunda araya taraya Ali Baba'nın evini bulmuşlar. Haramilerin başı bütün haramileri birer küpe koyup sanki bir yağ tüccarıymış gibi Ali Baba'nın evine gelmiş.
Tamam, Ali Baba'nın evi burası. Siz şimdi küplerin içine gizlenin.
Tamam harami başı.
Ben söyleyinceye kadar da sakın dışarı çıkmayın.
Efendim buyurun, bir şey mi vardı?
Efendim ben yağ tüccarıyım. Buradan geçiyorduk da bir hayli yorulduk. Katırlarım da neredeyse ölmek üzereler. İzniniz olursa geceyi sizin evinizde geçirebilir miyiz?
Ne demek, ne demek? Tanrı misafirinin başımız üstünde yeri var.
Sağ olun efendim, sağ olun, sağ olun.
Buyurun, buyurun.
Bu işin içinde bir iş yoksa bana da Mercan demesinler. Görürsünüz siz.
İzninizle ben gidip küplerime bir bakayım.
Tabii tabii, neden olmasın?
Herkes uyuyunca ben bir taş atacağım. Küplerin içinden çıkacaksınız, Ali Baba'yı öldüreceğiz, tamam mı?
Tamam harami. Tamam harami başı. Ah! Uy! Ah!
Mercan bunların haramiler olduğunu anlayınca hemen yağ kızdırmış ve küplerin içlerine dökerek bütün haramileri öldürmüş. Sırada bir tek harami şefi kalmış ama Mercan ona da bir çare bulmuş.
Tanrı misafirini biraz eğlendirelim Ali Baba. Al sen şu tefi çal. Neden siz de benimle oynamıyorsunuz?
Ay bilmem becerebilir miyim?
Buyurun.
<laughs>
Ne yaptın sen Mercan?
Ne yaptın kız?
İnsan tanrı misafirine böyle şey yapar mı?
O tanrı misafiri değil Ali Baba, 40 haramilerin başı. Ben onu öldürmeseydim o seni öldürecekti.
Vay canına, sana bir can borçluyum o zaman.
O zamandan sonra artık o mağaranın sırrını bilen bir tek Ali Baba kalmış. Mağaradaki altınlarla bütün yardıma muhtaç insanlara yardım etmiş. Açları doyurmuş, hastaları iyileştirmiş ve bütün köy mutluluk içinde yaşamışlar.
Aman be Nezahat, sen de amma masal anlatırmışsın ha. Ne dediğini ben bile anlamadım.
Ben anladım baba. Şimdilik açıl susam açıl demesini yalnız haramiler biliyor. Onun için trilyonlar da onlara gidiyor. Öyle değil mi hala?
Aferin oğlum. Ama bir gün namuslu insanlar haramileri ortadan kaldıracak ve o zaman devletin bütün kapıları halka açılacak.
Açıl susam açıl.